Evet, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Şimdi geldik İkizler Burcu'nun Temmuz ayı yorumuna. Bakalım İkizler Burcu Temmuz ayında neler yaşayacak? Kartlarımı kararken hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olup zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca özel bakım yaptırmak isteyenler Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. FSA Tarot Instagram sayfam. Videonun altına koyuyorum artık linkini. Ayrıca nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizlerin de halını hatırını sorayım. Beni sorarsanız hamdolsun iyiyim. Allah'a çok şükür. Bu aralar iyiyim. Evet. Şimdi bakalım. İkizler Burcu Temmuz ayında neler yaşayacak? Biliyorum videolar gecikti. Gerçekten gecikti. Güneş tutulmasının videolarını çektim. Diğer bir kanal biliyorsunuz. Orada da bakımlar yapıyorum. Oranın videolarını çektim. Özel bakımlar geliyor. Vakit bulamıyorum çok şükür. <laughs> Öyle diyeyim. Allah'a şükür. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Evet. İkizler Burcu. Çok güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. İşinizde, kariyerinizde terfiniz var. Belki okul bitirdiniz, iş başlangıcı yapıyorsunuz. Belki bir işte terfi almak istiyorsunuz ya da bir ilişkide bir üst noktaya geçmek istiyorsunuz. Bu kesinlikle oluyor. Çünkü tılsımların üçü çıkmış. Ama bir kalp sızısı var. Kalpten yaralanmışsınız. Bu ilişki olabilir, iş, aile içinde tartışmalar olabilir. Sevdiğiniz, hiç ummadığınız insanlardan acı yaşıyor olabilirsiniz. Bir üzüntü, bir kalp kırıklığı var. Evet, bir anlaşmanız var. Artık bilemiyorum tabii, bu sizin bileceğiniz bir iş. Kolektife baktığım için bir anlaşmanız var. Aşk anlaşması olabilir, iş anlaşması olabilir.
Bu anlaşmayı yapıyorsunuz, yapmışsınız ama şu ara hani olup olmayacağından pek emin değilsiniz ve beklemedesiniz. Tılsımların kraliçesi çıkmış, ayakları yere sağlam basan, işinin başında çalışan bayan. Bu bay da olabilir. Tabii bay bayan fark etmiyor. Tarotta cinsiyet yok. Böyle bir insansınız. Belki de bir iş anlaşması yapıyorsunuz. Yaptığınız sonucunu bekliyorsunuz. Evet, kutlamanız var. Hiç merak etmeyin. Bayağı bir sevineceksiniz. Duygusal olarak da mutlu olacaksınız ve arkadaşlarınızla toplanıp kutlama yapacaksınız. Evet, beklediğiniz teklif geliyor. İkizler Burcu. Artık evlenme teklifimi bekliyorsunuz, iş teklifimi bekliyorsunuz, kariyer teklifimi bilemiyorum. Bir teklifiniz var ve sizi çok memnun ediyor. Evet, bakın haberleriniz uçmuş İkizler Burcu. Hem de hızlı bir şekilde. Siz de zaten her şeyin çok çabuk olmasını isteyen sabırsız insanlarsınız ve sabırsızca, hızlıca haberleriniz geliyor. Bu yorumlarım için biraz da eleştiri alıyorum. Tanıdığım insanlar var, onlar aklıma geliyor. Bakın aşk, aşk, aşk. İkizler zaten aşk insanı. Bir karar var, karar vermeniz gerekiyor. İkizler Burcu kararsız insanlar. Ama bir karar vereceksiniz. Mutlu olma yolundasınız inşallah diyelim. Her neyse konunuz kesinlikle mutlu olacak. Çünkü bu iyileşme kartıdır da bir yerde. Sağlığınızda bir sorun varsa düzelecek. Yani niyetiniz neyse kesinlikle istediğiniz oluyor. Çünkü bakın bütün olumlu kartlar bir araya geldi. Evet, şu ara bir kararsızlık yaşıyorsunuz dedim ya. İkizler Burcu zaten kararsızdır. Çabuk karar değiştirirler. Bir şeye karar veremiyorsunuz. Acaba onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şunu mu yapsam? Bir türlü kafanızın içinde oturtamıyorsunuz ve karamsar bakıyorsunuz zaten ama karar verdiğiniz an kendiliğinden olacak diyor. Sanki bir inzivaya çekilme zamanı. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Belki de biraz sessiz meditasyon yapmanız gerekiyor. Dinlenmeniz lazım. Böyle bir dönem var. Ay sonlarına doğru belki dinlenmek isteyeceksiniz. Çok yorgun olabilirsiniz.
Ki böyle bir dönem geçirdiğinizde size ilahiden ışık tutulacak. Yani bir yardım gelecek ilahiden. İkizler Burcu. Evet, bakalım işe. Bakın siz işin bir an önce olmasını istiyorsunuz. Ya da böyle bir şefiniz var, bilemiyorum. Ya bu kendinizsiniz ya da sizin çalıştığınız yerde böyle biri, ki bu büyük ihtimal siz olabilirsiniz. Çünkü üst konuma geçiyorsunuz. Çıraksanız yönetici oluyorsunuz. Öyle bir durumdasınız. Kesinlikle işse konunuz, terfiniz var. İlişki ise bir üst konuma geçireceksiniz ilişkinizi. Kariyerse kariyerde de çok güzel bir başlangıç var. İyi bir noktada işe başlayacaksınız. Evet, kalp kırıklığınız var. Bir yola çıkış var. Bu bilinç olarak da olabilir ama bakın ailesini almış, yola çıkmış. Tatile belki gitmek istiyorsunuz, dinlenmek istiyorsunuz. Çok yoruldunuz, kalbiniz kırıldı. Belki yer değiştiriyorsunuz ama karşı kıyıda sizin neyi beklediğini bilmiyorsunuz. Kalbiniz kırık, kırılmışsınız yani. Kırılmışsınız ve ayrılmak istiyorsunuz. Olduğunuz yerden gitmek istiyorsunuz. Bu onu gösteriyor. Bir yola çıkış var. Belki bilinçte. Oo, çok hızlı bir gelişme var hayatınızda. Soğuk rüzgarlar esebilir hayatınızda. Ona dikkat edin. İkizler Burcu. Çok soğuk bir rüzgar esiyor. Hızlı bir olay gelişiyor ya da uzun bir bekleyiş dönemi bitiyor ve hızlanıyor artık her şey. Hareketleniyor. Güzel başlangıçlar yapabilirsiniz. Güzel anlaşmalar yapabilirsiniz. Bakın burada bir anlaşma var. Belki o anlaşma hızlıca gerçekleşecek. Siz uzun süreceğini düşünüyorsunuz ama birdenbire değişebilir. Çünkü kafanız çok karışık. Bakın alıp veriyorsunuz, alıp veriyorsunuz kafanızın içinde. Kendinizi yiyip tüketiyorsunuz boşuna. Açın gözlerinizi, bakın etrafınıza. Siz zaten koltuğunuzun sahibisiniz yani. Olduğunuz yer çok sağlam. İlişkide de olsa, işte de olsa, kariyerde de olsa, her neyse sorununuz kesinlikle yeriniz sağlam. Sağlam konumdasınız. Bakayım kutlamanıza. Evet, güneş kartı çıktı. Söylenecek hiçbir şey yok. Güneş kartını çıktı. Her yerde en olumsuz kartlar bile olumluya döner. Çünkü güneş her zaman aydınlatır değil mi? Sıcaklığını verir.
Yansıdığı zaman doğaya can verir, insanlara enerji verir, aydınlık. Daha ne diyeyim? Evet, kutlamanız var çünkü bir teklifiniz var. Evet, bakın yıldızınız çok yüksek, şansınız çok yüksek. Şansınız yükseliyor. Bakın yıldızınız ne kadar parlak. Etrafta da küçük yıldızlar. Ve siz gölden su alıyorsunuz ya da göle su koyuyorsunuz. Yani tertemiz, bakın kuşunuz var burada. Haber getiriyor size. Güzel başlangıçlar yapacaksınız. Çok güzel. Hayatınızda ne sorununuz varsa kesinlikle bu sorun bitiyor. Bitiyor yani. Yıldız doğuyor. Burada da güneş doğmuş. Daha ne diyebilirim ben size? Mücadeleniz var, kavganız var. Bir haber geliyor size ama siz mücadele etmek zorunda kalacaksınız bu şey için. Sanki rakipleriniz var ama bu şeyi siz kazanacaksınız, mücadeleyi, bu kavgayı, bu şeyi. Kavgalar var ama siz avantajlı konumdasınız, kazanacaksınız. Aşk konusunda kaçamak davranıyorsunuz belki de ya da karşınızdaki insan kaçamak davranıyor. Adım atmak istemiyor şu ara. Beklemek istiyor. Ama diyor ki kesinlikle bu olmayacak, olacak yani, olmayacak derken yani kaçmak istese de kaçamayacak. Öyle görünüyor. Kafanız çok karışık. Belki bu konu hakkında karışık. Belki başka bir şey ama bakın ne dedim. İstese de kaçamayacak. Denge kartı var. Güneş kartı çıktı. Yıldız kartı çıktı. Muhakkak ki sorununuz halloluyor. Denge sağlanıyor. Bakın melek çıkmış kanatlı. Her şeyi dengeliyor. Bir araya getiriyor. Bakalım ermişin üstüne çekelim. Oturmuşsunuz, hayal kuruyorsunuz. Bakın rüya görüyorsunuz. Belki sevgi dolusunuz, kalbiniz yumuşacık. Merhametli bir insansınız ki tanıdığım ikizler böyle çok merhametli. Sabırsız, belki sinirli ama çok da merhametli insanlar. Verici, kendinden veren insanlar. Bu ara rüya görüyor olabilirsiniz. Belki ilahiden haberler alıyorsunuz. Haberci rüyalar görme ihtimaliniz yüksek diyorum. İkizler Burcu. Şimdi soralım melek tarot kartlarına. İkizler Burcu için ne söylüyor? Evet, İkizler Burcu.
Evet, bakalım. İş başlangıcınız sizin istediğiniz gibi. Evet, evet, evet. Zafer sizin. Kesinlikle iş kurmak istiyorsanız kesinlikle o işi kuracaksınız. Daha bir üst noktaya getireceksiniz. Eğer iş içinde, yani bir yerde çalışıyorsanız terfi alacaksınız. Zafer sizin. Havası çıktı. Parlak yeni fikirler ve ilham, bir durumdaki gerçeği görme, zorlu bir başlangıç. Bir başlangıç yapacaksınız ve kesinlikle zafer sizin, hiç merak etmeyin. Her ne konuysa tabii sizin düşündüğünüz, kolektif olduğu için tam olarak bilemiyorum. Yenilenme var hayatınızda. Kalp kırıklığı var, bir gidiş var. Yani bu gidişle siz hayatınızda yeni bir döngü açıyorsunuz. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Yani harekete geçme zamanı. Hayatınızda harekete geçme zamanı. Hayatını gözden geçiriyorsun ve hareket ediyorsun. Evet, hareket çıkmış. Gerçekten bir hareket edeceksiniz. Yani bir yerlere gideceksiniz. Çünkü yenilenme çıkmış hayatınızda. Yenilenme var. Değişim var. Değişim rüzgarları esiyor. Evet, değişim rüzgarları çok hızlı bir şekilde olacak bu değişim rüzgarları. Bakın, toprak şövalyesi çıktı. Yaptığınız bir anlaşma var ama siz şu an kararsızsınız dedim, beklemedesiniz. Sadık, adanmış, onurlu, kibar. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek. <clears throat> Pardon, yani koruyucu meleğiniz size diyor ki bir an önce kemerlerini bağla ve yapılması gerekenleri yap. Ve hayatınız hız kazanacak. Gerçekten hızlı bir şekilde dilekleriniz gerçekleşiyor. Kafanızdaki kuşkulara bakalım. Güç meleği çıktı. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Genelde bakın melek kartlarında aslar çıkmaya başladı. Kuvvetli iç güç, yani içgüdülerin çok yüksek, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Kendine olan güvenini kazanacaksın ve yapılanları affedeceksin.
İkizler Burcu. Evet, güneş doğmuş, kutlamam var. Evet, savaş arabası, yepyeni bir başlangıç. Evet, yepyeni bir başlangıç yapıyorsun. Önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. Ya, her ne konuysa işiniz, belki toplum önünde yapılan bir işse kesinlikle başarı var, tanınma var. Ama bir başlangıçsa bu, gerçekten hayatınızda yepyeni bir başlangıç var. Adım atıyorsunuz, hareket ediyorsunuz ve gerçekten tanınıyorsunuz. Çünkü yıldız kartı da çıktı. Evet, su ası, müjdeniz var ya, müjdeniz var. Hiç merak etmeyin. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Konunuz yuva ise kesinlikle yeni bir yuva kuruyorsunuz. Çünkü su ası müjdedir. Beklediğiniz haber geliyor. İstediğiniz şekilde geliyor. Tartışmalarınız, kavgalarınız var dedim. Haber, büyücü çıkmış. Kendinize güveniyorsunuz. Ben kazanırım bu mücadeleyi diyorsunuz. Mücadele ediyorsunuz. Çünkü haberleriniz de uçmuş. Hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetim ve kaynaklarım var. Hayat büyülüdür. Her türlü imkanınız var elinizde İkizler Burcu. Yani siz kendinize zaten güven duyan insanlarsınız. Özgüveniniz çok yüksek. Tuttuğunuzu koparan insanlarsınız ki mutlaka tuttuğunuzu koparacaksınız. Bakalım aşk kartınıza ne çıkıyor? Evet, Toprak Kraliçesi. Sağlam bir adım atacaksınız. Sağlam olmasını istiyorsunuz. Konunuz aşksa belki daha önce yaşadığınız bir aşkta bir aldatılma, bir yanlış bir ilişki ise bu seferkinin sağlam olmasını istiyorsunuz hayatınızda konu aşksa. Daha önceki kaçıp gitmiş ama şimdiki çok iyi olacak diyor. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et. Zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş diyor. <clears throat> Bu şeyiniz <clears throat> pardon ya. Bu ilişkiniz sağlam olacak. Daha önceki ilişki belki şeyde kaçamak davrandı karşınızdaki, çekti gitti ama bir dahaki bir ilişki ise eğer sorunuz, kesinlikle ilişkiniz istediğiniz gibi olacak. Yani ruh eşinizi bulacaksınız diyorum. Su beşlisi, kafanız çok karışıktı duygusal olarak. Belki kayıplar yaşadınız daha önce ama diyor ki kaybetmedikleriniz var. İşlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görememe, geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Yani Bir kayıplar yaşamışsın, hayatınızda yaşamışsınız ama hiç merak etmeyin. Önünüzde daha bitmemiş fırsatlar var. Dönün arkanızı bakın, göreceksiniz o fırsatları. O kadar odaklanmayın önünüze. Arkanızdaki fırsatları kaçırabilirsiniz. Siz görmüyorsunuz şu an. O kadar odaklanmışsınız ki önünüzdekilere, kaybettiklerinize. Ama arkanızda dolu kupalarınız var. Evet, hayal kuruyorsunuz dedim. Rüyalar görüyorsunuz, dua ediyorsunuz. Dua etmeniz gerekiyor. Ve yeni bir hayat, ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Yani duygusal olarak gerçekten bir değişime uğramışsınız. Yeni bir yön çiziyorsunuz kendinize. Çünkü yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Bu duygusal, maddi ya da manevi her çeşit şeyde yeni bir başlangıç yapacaksınız. Duygusal olarak kendinizi buna hazırlıyorsunuz. Dualar ediyorsunuz, meditasyon yapıyorsunuz ya da yapacaksınız. Ay sonuna doğru <clears throat> herkes gibi sizin de hayatınızda bir başlangıç var. Evet, bir parça su içeyim. Boğazım çok gıcıklandı. Bu arada kuşumun konuşmasından <clears throat> rahatsız olmayın. O da benimle beraber okuyor. Ben buraya girdiğim zaman konuşmaya başlıyor. Onu dışarı çıkarma imkanım yok. Çünkü özgür yaşıyor, özgür dolaşıyor. Acıktığında kafesine giriyor. Onun dışında sürekli dışarıda. Onu bir başka yere almak diye bir seçeneğim yok. Çünkü diğer taraflarda kapılar açık, camlar açık. Bir de kedi var evde. Evet, bakıyoruz kehanet kartlarımız ne diyor? Evet, İkizler Burcu. Gerçekten hayatınızda yepyeni başlangıçlar var. Ne dedim size ben? Yepyeni başlangıç yapıyorsunuz. Belki duygusal olarak da bu başlangıç, maddi, manevi her türlü başlangıcınız yepyeni. Ay sonunda hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Şafakta yeni başlangıçlar var. Şafak çıkmış. Şafak ne demektir? Gün doğumu. Bakın şafaktan yeni bir gün doğuyor ve ışığı vuruyor. Buraya güneş doğuyor. Yeni başlangıçlar. Hayatınızda yepyeni başlangıç var. İkizler Burcu. Evet, şimdi kehanet enerji kartımız ne diyecek bakalım.
Böyle bir yenilik yaptım. Şimdi birer de enerji kartı seçiyorum size. Hediyem olsun. Evet, düşünen kadın demiş. Düşünen kadın ya da düşünen erkek. Şu ara demek ki çok düşünüyorsunuz. Belki mantıkla karar vermek istiyorsunuz. Düşünün ki burada da çıktı düşünme, dua etme. Mantıksal olarak değişeceksiniz. Belki kendinize bir yol arıyorsunuz. Bay ya da bayan fark etmiyor. Düşünen kadın çıkmış. Belki bu yeni başlangıç için düşünüyorsunuz ve olumlu olacağını hissediyorsunuz. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hepinize minnettarım. Kanalıma abone olup çan butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca özel bakımlar için Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Linkini videonun altına koyduk. Tıklayıp görebilirsiniz FSA Tarot diye. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyorum.